Başladı. Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Battlefield 1'de nasıl silah alınır ve özellikle SMG silahı nasıl elde edilir onu anlatacağım. Arkadaşlar, Battlefield 1'de 3 farklı silah kombinasyonu var. Birincisi normal oyunun kendisi verdiği ücretsiz silahlar. İkincisi Premium Pass'ten gelen silahlar. Üçüncüsü de görevle yaptığınız silahlar. SMG görevle yapılan silahlar arasında yer alır. Bu silahı herkes cidden çok merak ediyor ve bu silahın gerçekten gücü anlatılmaz. Bu benim ikinci hesabım. Arkadaşlar, bu alana askerden geliyorsunuz şurada. Ana sayfaya gelin, askere tıklayın. Bu bölüm sizin tankınızdan uçağınıza, silahınızdan karakterinize, özelliğinize, madalyanıza, her şeyinize ulaşabildiğiniz alandır. Yani asker sizin bir nevi envanteriniz gibi düşünebilirsiniz. Burada asker özelleştirden işte silahınızın adını sen söyle. Yani her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bizim buradaki önemli yerimiz şu an favori birinci silah. Bu alana girdikten sonra burada tüm silahlarınız gözüküyor. Tabi SMG taarruz silahıdır. Taarruz alanına girdikten sonra SMG burada arkadaşlar. SMG açmanız için MP18, yani şu silah. Bu silahla bizim tam tamına 15 kişi öldürmemizi istiyor. Bu silah ücretsiz, oyunun kendi verdiği silah. Sıkıntı yok o konuda zaten. 15 kişi öldürmemizi istiyor. Silahla tam tamına 10 kişi öldürmenizi istiyor. Silah zaten bomba yani. Güçlü bir silah. Adama değdirdiğin gibi adam böyle, o konuda sıkıntı olmaz yani. O rahat bir şekilde açabilirsiniz. Arkadaşlar, bu silah gerçekten oyunun en iyi silahı. Yani böyle cillop cillop deyip yani oynayabileceğiniz bir silah kendisi. Çok çok ömelli. Onun dürbünlüsü de var. Dürbünlü de sizden tank savar mayını. Onu da şuradan açıyorsunuz. Göstereyim hemen. Asker özelleştir. Buna geldim mi şuna tıklayın. Parayla fazla bir şey değil. Tahliye parası. Direkt açarsınız. Bir de ne istiyordu? Hangi silah diyordu? Heh. M1918 Sniper şu silah. Bu silah da bir şey değil. Tahlil ne ya? Tahlil raporu tövbe. Tahville açabiliyorsunuz arkadaşlar bunda. Onu yapabilirsiniz. Bu silah da gerçekten zaten bunun dürbünlüsü. Rahat oynayabileceğiniz silah. Gerçek söylüyorum. Hani 81 mermisi var. Sekmesi gayet güzel. Hasarı gayet güzel. Güzel yani silah. Taarruz'un babası diyebiliriz. Arkadaşlar, benim için ise Taarruz'un ikinci bir babası var. O da Allah belasını vermesin şu ya. Ya bu Sniper benim için muazzam bir... Kasadan ses geliyor. Benim için muazzam bir silah gerçekten. Mermisi 20, az mermisi var lakin şarjörlü, hızlı doldurması ve silahın kendi seriliğinden yani benim için güzel bir silah yani, ne diyeyim yani. Bunun ise ben şunu açmaya çalışıyorum şu an, az kaldı. Orak var. Orak da şu arkadaşlar. Şu kılıç.
Bunu da Galile, yani şunu da 5 kişi öldürmeniz lazım. Bir kişi kaldı. Onu öldürdükten sonra dönüyorum ve bunu açıyorum direkt. Hedefim bu. Arkadaşlar bu oyunda destek, sıhhiyeci, gözcü ve taarruzcu 4 bölümde oluşturuluyor. Sıhhiyecinin amacı can verip diriltmek. Yani gerçekten iğneyi kaldırıyor, sokuyor, diriltiyor. Diriltmek ama bizim sıhhiyecilerin tek bir eksiği var, haber vermiyor. Yani örneğin ben öldüm. Beni adam diriltmeye geliyor ama yani sana geliyorum demiyor. Yani QQ bastım adama diyor sana geliyorum. Zaten ölünce saygının altında sıhhiyeci yazıyor, metresi yazıyor, o işaretleniyor. Ya bu adam bana geliyor diyorum, bekliyorum. Ama bizim genelde sıhhiyeciler öyle bir şey yapmıyor. Onun dışında arkadaşlar bu oyunu oynamak istiyorsanız gerçekten Premium Pass'a ihtiyacınız var. Açık konuşmak gerekirse. Yani güzel Seddülbahir gibi güzel haritalar oynayamıyorsunuz. Erişim elde edemiyorsunuz. İndirime girdiğinde, bir dahaki indirime girdiğinde mutlaka Premium Pass'inizi alın. Eğer yoksa. Eğer oyunu ilk defa alıyorsanız direkt Premium Pass alın zaten. O ayrı mesele. Çünkü Premium Pass çok önemli bir şey. Vallahi elimin ayarını tüküreyim. Onun dışında <coughs> Discord sunucumuz var. Linki aşağıda arkadaşlar. Onu da tıklayıp gelip bizimle birlikte Battlefield 1 oynayabilirsiniz. Ya da sormak istediğiniz bazı sorular varsa bana sorabilirsiniz. Bu oyun hakkında bayağı bir kapsamlı bilgim var. Sorabilirsiniz. Yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak beğeniye para gelmiş. Şu videoları beğenin arkadaşlar. 50 kere söylüyorum yani. Hadi abone olmuyor bari videoyu beğen. Burada bir şey anlatıyorum yani. Videoyu beğeneceğiniz. <coughs> Onun dışında arkadaşlar Battlefield 1'in serisine gideceğiz. Örneğin şöyle olacak. Destek için ayrı, sıhhiyeci için ayrı, taarruzcu için ayrı, gözcü için ayrı. Hangi ayarlarda oynamanız lazım? Tank için ayrı, işte süvari için ayrı, uçak için ayrı. Hangi ayarlarda oynamanız gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü her şeyin farklı ayarları var ve güzel ayarları var. Hangi ayarlarda oynamanız gerektiğini size anlatacağım tek tek. Nasıl, hangi açılardan daha hızlı saldıracağınızı anlatacağım. Eğer bu video eski ise altta falan vardır. Tıklayıp direkt geçebilirsiniz zaten. Bunların hepsini tek tek sizlere aktaracağım. O konuda şüpheniz olmasın. Domuz gribine yakalandığım için şu an sesim net değil, leş. Konuşamıyorum ve boğazım çok pis ağrıyor. Maskesiz gezmeyin. Beni sinir etmeyin. Onun dışında arkadaşlar çoklu oyuncu moddan sunucu tarayıcısına girip buradan online oyunlarınıza bağlanabilirsiniz. Örneğin mesela benim her zamanki gibi nerede? Nerede benim? Ah direkt bak şurası gayet bizim için uygun. Da pingi nasıl da bakmadım pingine. Örneğin mesela ben hangi haritada oynayacağım dersen tıkla buraya mesela. Bu 24 kişilik boğaz. Burada aşağı indiği zaman sunucuda hangi haritalarda durmadan sürekli döndüğünü göreceksin. Mesela bundan sonra bu gelecek, şu gelecek öyle. Türkiye haritası lazım. Lakin FAO Kalesi full Türk mü burası? Yok.
Ama Satür bari falan var. Oynanır. <coughs> Eğer premium alırsan premium sıraya seni sokuyor. Daha önceden lak diye böyle oyuna giriş yapabiliyorsun. Onu da söyleyeyim. Premium Pass'ın bayağı bir avantajı var benim için. Çünkü ben yoğun çalışan bir insanım ve benim lap diye hemen oyuna girmem lazım. Hemen oynayıp hıncımı alıp, hırsımı alıp direkt hemen kaçmam lazım. Oyuna girdikten sonra arkadaşlar bu oyunda eğer hızlı kasılmak istiyorsanız manganızla oynayın. Yani ekibinizle oynayın. Ekibiniz yoksa da mangası en yüksek yerde alalım. Ben direkt manga kuracağım. Çünkü benim bir ekibim var. Karşı tarafa manga kuramıyoruz ya. Yani niye İngilizim ben ya? Tamam güzel güzel ama buraya manga kuramıyorum. Bu adam manga bastı. Ben buraya bırakmam. Takviye bastı. Ben burada kalırım. Türkiye'deyim. Benim mangamla artık ben bir dahaki el oynayacağım. Hemen size silah bir kısaca anlatayım. Arkadaşlar benim kullandığım silah bu. Ya oyuna girince böyle işim böyle bir... Ah. Bak tank savar görevi şu. Bu silahı alacaksın eline, tamam mı? Bas bas bas. Al C'yi, al C'yi abim, al C'yi. Durmadan şey yapın. Ele geçirin her yere. Bizim şey kim?
We have taken objective George.
Evet, emirleriniz neler çavuş?
Emir talep et. Emir ver, emir ver, eşek emir ver. Eğer çavuş kimse, tamam mı? Yani manga lideri kimse o emir verir. İşte C'yi alın, B'yi alın, savunun diye. O emiri uygularsak daha çok puan alırız. Ve böylelikle hem mangamı sıralamaya girer hem de bak şey geliyor. Bekle. Bekle. Allah belanı vermesin. Çok kötü bir açıdayım ama ya. Eğer emir verirse emirle birlikte daha çok şey alırsın. Puan alırsın. Her zaman manganın üstünde doğ. Çünkü manganın üstünde doğduğun zaman mangan puan alır. Hani doğduğumda o adam mesela şu an para aldı. Puan aldı. Para diyorum tövbe. Para da duymasınlar. Biz 9 yıl önce Discord'da tanıştık. Hala birlikteyiz. Nedenini biz de bilmiyoruz. Bu silahın uzaktan hiçbir etkisi yok. Bekle şimdi izle, şimdi izle, bak izle. Gördün mü? Bak. Bazukayı böyle... Neyse. Küfür etmeyeceğim bir türlü. Çok güzel. Baba oynuyor. Baba hop. Baba doç. Baba çıktı. Baba çıktı. Adam çıkamadı. Baba çıkamadı. Silah seyirli gördüm bak. Bu silaha bayılıyorum. Geri mermisi var, hemen adamı lap diye alabiliyor. Çok opsiyonel böyle. Cüllop diyeceğim bir silah, benim ekibim niye bu oyuna girmiyor? Kal beni bir.